Vaktiyle bir hükümdarın oğlu atıyla seyir halindeyken attan düşmüş. Bu düşme sonucunda boyun kemikleri birbirine girmiştir. Boynu fil boynu gibi gövdesine batmıştı. Bir yere bakmak için tüm vücuduyla dönüyordu. Hükümdarın yurdunda bulunan tüm doktorlar çareleri tüketmişti. Komşu ülkelerden birinde yaşayan bir doktor, hükümdarın oğlunun boynunu düzeltmişti. Kemiklerini ve damarlarını düzelterek başını eski hale getirmişti. O doktor olmasaydı hükümdarın oğlu ömür boyu sakat kalacaktı veya ölecekti. Bir süre sonra hükümdarın oğlu komple iyileşmişti. Hükümdarın oğlu iyi olduktan sonra doktor onlara gitme kararı aldı. Hükümdar ve oğlunu ziyarete giden doktor beklediği ilgiyi görmemiştir. Şehzade ve hükümdar başını doktorun ters tarafına çevirip onu hiç umursamıyorlardı. Doktor üzülerek başını yere eğdi. Kalkıp giderken şöyle mırıldanmaya başladı; “Ben onun boynunu iyileştirdim. Ben bunu yapmasam o bugün bana başını çeviremezdi.” Doktor görmüş olduğu bu ilgisizlik ve hakaret karşılığı olarak hükümdar ve oğluna ders vermek için onlara tohum gönderdi. Tohumla beraber şu haberi yolladı; “Şehzade bunu buhurdan yaksın. Şifalı ve çok güzel bir kokudur.” Şehzade tohumları yaktıktan sonra hapşırmaya başladı. Hapşıran şehzadenin başı eskisi gibi olmaya başladı. Hükümdarın emriyle doktor çok arandı ama bulunamadı. Hükümdar doktordan özür dileyecekti. Ancak doktordan haber alınamadı. Hükümdar teşekkür ve özür için geç kalmıştı. Ne yazık ki iş işten çoktan geçmişti. Bu hikayemizden anlamanız gereken şey, şükretmek ve size iyilik yapan insanın kalbini kırmadan mutlu etmek. Hikayemizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolardan ilk haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.